Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere cleanvac C20 buhar makinesinden bahsedeceğim. Teknik özelliklerinden bahsetmiş olacağım sizlere. Kutu açılımı gibi düşünelim. Kutudan çıkartmadım, paketini falan açmadım. Hepsini birlikte yapacağız. Hemen şuraya bir kutuyu alayım. Şöyle gördüğünüz gibi kutusu sapasağlam geldi. Ben böyle şeylere çok önem verdiğim için kargonun sağlamlığı, içerik sağlam mı değil mi, ben bunlara çok dikkat ediyorum. Benim gibi dikkat edenler vardır büyük ihtimalle. Hemen göstereceğim sizlere. Şöyle yanında bunları hediye göndermişler. Şöyle gördüğünüz gibi mikrofiber bezleri var ve şu şekilde çok amaçlı deterjan diyor, Süpergaz. Deneyeceğim bakalım. Paketleme gayet özenli. Altına da konulmuş, her tarafı zaten sarılmış, sapasağlam bir şekilde geldi bunlar. Şunları kutunun içine tekrar bir koyayım. Açmış olalım şunu. Bu cleanvac C20 buhar makinesi diye geçiyor. Hızlıca şunu bir açayım. Görüntü elektrik süpürgesini andırıyor. Farklı farklı renkleri vardı. Bu mavi olan rengi, sarısı ve kırmızısı vardı. Şu kabloların falan uzunluğunu söyleyeyim mi sizlere? Soranlar olur, merak edenler olur. Onları da söylemiş olurum. Şöyle çok ince bir ucu var. Gördüğünüz gibi. Kablosu bayağı uzun. Kablo makineden daha ağır. <laughs> Bu şekilde söyleyebilirim. Kullanım kılavuzu. Uzun ömürlü kullanım için şunu dikkatlice okuyun diyor. Ayrıca garanti belgesi olarak geçiyor. Bunu saklamakta fayda var. Şurada bir su haznesi var. Su olarak 2 litre ile 3 litre arasında su alma özelliğine sahipmiş. Bunun içine arıtma su konulabilir. Normal çeşmeden akma su konulursa kireçlenme olduğu için ürününüzü uzun süre kullanamazsınız. Her şeyde olduğu gibi, yani ütüye nasıl koyamazsınız? Bunlar da aynı şekilde, çünkü kireç yapar. Bu sefer ucu falan tıkanır. Ürününüzü sağlıklı bir şekilde kullanamazsınız. Çok ağır değil. Normalde hafif bir ürün. Evde kullanılabilecek kapasitede bir buhar makinesi. Özellik olarak yüksek ısı ve yüksek basınç özelliği var bu makinenin. Buhar bar basıncı 4 ila 6 arasında değişiyor. Bana çok böyle buhar makinesi almam konusunda söylenmişti. Ben de onun <laughs> araştırmasını yapıyordum. İlk önce firmaya teşekkür ediyorum. Beni tercih ettikleri için böyle bir üründe. İlk defa ben de bir Ürün tanıtımı yapıyorum. Ama ürün tanıtmak ürünün işe yaramayıp yaradığını söylemek değildir benim için. Tamamen beni düşüncemde özgür bıraktığı için firma, zaten oradan bir güven geldi bana. Ürünlerine çok güveniyorlar. Çok güvendikleri için bu da bana artı bir güven verdi. O yüzden gözüm kapalı bu ürünü sizlere gösteriyorum. Daha sonra bunu bütün her yerde deneyeceğim. Denememe şansı yok. Mesela yorumlara bana yazın. Bu ürünü deyin ki şurada dene, şurada dene. Zaten çoğu yerde ben deneyeceğim onu. Hiç merak etmeyin. Bu ürün bana geldiğine pişman mı olacak? Yoksa diyecek ki Allah'ım ben nereye geldim? Şöyle gördüğünüz gibi şurada açma kapatma düğmesi var. İlk önce su haznesinin doldurulması gerekiyormuş. Dediğim gibi içme suyu ya da arıtma suyla doldurulması gerekiyor. Burada bir led ışığı varmış. Şimdi ürünü mışlı konuşacağım çünkü denemedim. Sadece şu an size teknik özelliklerini gördüğüm kadarıyla, videolarında izlediğim kadarıyla gayet güzel temizliyor. O yüzden de dediğim gibi gözüm kapalı da size söylerim. Her şekilde söylerim. En büyük özellik ne biliyor musunuz? Suyu hemen ısıtıyor. Başka mesela buhar makinelerinde ben araştırdığım kadarıyla suyu koyduğunuz zaman 15-20 dakika beklenmesi gerekiyormuş. Bunda öyle bir şey yok. Bunda en önemli özellik zaten o. Suyu koyduğunuz gibi hemen ısıtması. Mesela çalışma durumunda temizliyorsunuz bir yere. Temizlediğiniz aşamada suyu koyduğunuz zaman devam edebiliyorsunuz. Bazı makinelerde rezistansının oda sıcaklığına gelmesi gerekiyormuş ve 15-20 dakika maksimum yarım saat falan beklenmesi gerekiyormuş. Bunda öyle bir şey yok. Su bittiğinde koyduğunuz zaman temizliğe kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Artı bir özellik, Continuum buhar teknolojisi var bunda. Diğer makinelerden ayıran özellik bu. Bazı yorumlarda görüyorum hani buhar makinesinde işte suyu koydum çok bekledim, işte temizliğim yarım kaldı vesaire vesaire. Bunda hiç öyle bir dert olmuyormuş. Gayet kaldığınız yerden devam ediyormuşsunuz. Buhar basıncı bunda dediğim gibi çok yüksekmiş. Yani şimdi çalıştıracağım onu sizlere. Hepsini göstereceğim. Nasıl olduğunu ben de merak ediyorum. İlk önce şu su, içme suyundan şuraya bir koyalım. Bununla dolmadı mesela. Bundan bir tane daha olması lazım. Bakayım. Evet, bayağı su alıyor içine. İlk önce şimdi biz bununla deneyelim. Bu kadar su koymuş olalım içine. Çünkü şu an temizlik yapmayacağım sizlere. Sadece ürünü göstereceğim. Bu kapağını kapatacağız. Bakalım ne kadar zamanda ısıtacak bunu. Abla bayağı uzun ya. 10 metre falan var mıdır acaba? Ben bununla, bu buhar makinesiyle herhalde bütün evi buharla temizlerim. Vallahi yaparım onu. Tam benlikmiş. <laughs> Bu özelliklerle, çünkü ben beklemeyi gerçekten sevmem. Bir şeyi temizlerken aceleci davranırım. Bu makinenin özelliği bana göre. Çünkü ben hani bir şeyi temizlerken işte 15-20 dakika, yarım saat beklersem o temizlikten soğurum ben.
İşte bu artı bir şey. Gerçekten güzel o açıdan. Suyu çok alması da bence iyi. Şimdi fişe taktım. Buna bastım. Işığı yandı. Bakın şurada gördüğünüz gibi burada yandı. Şu LED'i bekliyorum yansın. Yandığı zaman hazır konuma geliyormuş. Şu ucu sayesinde mesela yakın tuttuğunuz zaman en zor kirleri bile kolaylıkla temizliyormuş. LED yandı. Bakın şurada mavi bir ışık yanıyor. Gördüğünüz gibi şu an hazır. Yani bir dakika bile olmadı gerçekten. Bakayım, deneyelim mi? Ne tarafa yapayım, şu tarafa yapayım. Halı falan yok yerde. Oo. Şuna bakın. Çok fena. Anlatamam size. Perdelere kadar gidiyor. Şu an camı temizliyorum ben buradan. Vallahi temizliyorum. Kapattım. Çünkü basıncı gerçekten çok fazla. İnanılmaz derecede fazla. Buradan yemin ediyorum size abartmayacağım. Camla aramda ne kadar mesafe vardır bilmiyorum ama o fon perdelerime kadar gitti. Vallahi billahi gitti. Şey yapıyor yani, bayağı basınçlı. Başlığı elinizde hareket ediyor. Bu ısıya dayanıklı bir kablo. Şu an sıcak zaten. Şu an onu kapattım. Açtığım zaman hemen başlıyor. Makine, seninle neler yapacağım ben. Allah! Vallahi süper. Kablosu dediğim gibi çok uzun bir kablo var. Şunun da mesela şöyle şu şekilde nereden baksanız 1,5-2 metreye yakın bence bu. Gayet iyi. Yani kabloyu açtığım zaman bakın şu kabloya. Bunu alın elinize. Kablo dursun. Topraklama prizi de daha iyi olur. Yani benim düşüncem. Ha, topraklamaya bağlayınız diyorum zaten arkasında. Mesela temizlik aşamasında sizlere göstereceğim. Şimdi şu an dediğim gibi teknik özelliklerinden bahsediyorum sizlere. En önemli özelliği de bu continuum buhar sayesinde hemen suyu ısıtması ve direkt olarak sizin beklemeden temizliğe devam etmeniz. Bu gerçekten güzel bir şey. Daha denemeden memnun kaldım. Beni buhar korkuttu. Gerçekten yazın. Nerelerde deneyeyim ben bunu? Çünkü ben işte belirli yerlerde kafama göre deneyeceğim. Siz de mesela banyonun herhangi bir yerinde işte halıdır, pimapenlerdir. Pimapenleri deneyeceğim zaten. Rutubet olduğu için oralarda biraz kararmalar oluyor. Onları da deneyeceğim. Oradan kaçarı yok. Halı falan da normal temizleniyormuş bununla. Halıyı işte temizlemeden önce bu tarz bir temizlik maddesiyle döktüğünüz zaman daha güzel artı bir temizlik oluyormuş. Her tarafta deneyeceğim seni. Merak etme. Çok iyi anlaşacağız seninle. Merak edenlerin de soru işaretlerini gidermiş olacağız. Benim şu an kafamda bir soru işareti yok. Gayet Hoş. Bir daha göstereyim. Bakın gerçekten basıncı çok yüksek. İlk başta 4 barla başlıyormuş. 6 bar arasında sonradan mesela yükselme olup 6 bara kadar değişebiliyormuş. Bu buhar basıncı gerçekten süper. Oturduğum yerden ben temizleyeyim bakayım bir daha. Su şu an hazır. Kullanılacak vaziyette. Buna bastırdığınız zaman makine devreye giriyor. Evet. Camları temizliyorum. Bakın. Pimapenlerin oraları temizliyorum şu an. Baktım ne zaman duracak diye. Alta bastığınız zaman çalışıyor. Üste ittirdiğiniz zaman makine kendini kapatıyor. Buhar ondan sonra kesiliyor. Şu an camlarım buhar içinde. <laughs> Buradan pimapenleri temizledim. Yemin ediyorum temizledim. Bu arada çok ısınmıyor. Yani öyle el yakacak kadar değil. Makine bakayım. Makinede herhangi bir sıcaklık yok. Gayet iyi bir makine. Vallahi şu an hala hazır vaziyette beni bekliyor. Başlık gayet iyi kullanılır şekilde hareket etme açısından vesaire. Makinemiz bu. Ben bunu kapatayım. Yazık çalışmasın. İçinde içme suyu kaldığı zaman kireçlenmeye sebep olmaz. Ama böyle şeylerde su bırakmamaya özen göstermek gerekiyor. Zaten temizlik boyunca bu basınç ve bu buharla sanıyorum onu her tarafı temizleyip bırakırsınız. Ben şimdi mesela elime alacağım bunu. Başlayacağım. Herhalde evin bir köşesinden bir köşesine giderim ben bununla. Öyle güzel bir şeye benziyor. Hep beraber dediğim gibi bunu deneyeceğiz. Hafif hafif böyle bir yerlerinden buharlar çıkıyor. Normal bir şey çünkü içindeki suyu ısınıyor diye sanıyorum. Alt kısımdan tabii sıcaklık var ve boru kısımlarından sıcaklık geliyor. İlk izlenim olarak verdiği ürünün gayet iyi bir temizlik çıkaracağı çok belli. Arada böyle buhar geliyor hala. Çünkü boruyu aşağı indirdim. İçinde su var büyük ihtimalle. Soğuyana kadar da sanıyorum bu şekilde devam ediyor. Valla benim anlatabileceğim sanıyorum başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.